Beni öldür.
Mümkün değil. Hiç hasar almıyor.
Beni öldüren 1 milyon elmas alır.
Yapabilirim. Dev kılıcımla.
Vay be, çok gıcık.
Böyle yapmazsın. Onu Netherite spiral kulesinden iteceğim. Hoşça kal. The
Harika manzara buradan. Teşekkürler Çivi.
Hiç şans.
Gelin dövüş sanatlarımı ne düşündüğünü görelim. Al bunu.
Harika, bir masaj istiyordum.
Mağaramda yapabilir misin?
Uyuyor mu? Uyuma ve öl.
Bir lazer koridoru inşa ettim. Hiçbir şey buradan kurtulamaz. Eğlen. Al işte The Bat. Bekle, hayatta mı kaldı? Bunlar benim en iyi lazerlerim.
Roller coaster gibi hissettim.
Planın bilimsel olarak kusursuzdur. Hipotezime göre 3,5 saniye içinde yutulacaksın.
Ne güzel. Bir masaj daha.
Zombiler saldırıyor ama ölmüyor.
Yeter artık yeter. Son silahı kullanıyorum. Onu biyografideki bağlantıdan indirdiğim C4 ile kaplayacağım. 1, 2, 3, şimdi. Hala yaşıyor mu?
Güzel deneme Knoxy. Beni gerçekten öldürebileceğini mi düşünüyorsun? Ben bir canavarım. Beni durdurmanın tek yolu bir beğeni bırakmak.